Kıpırda biraz. Ye bitir, ye bitir. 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 Kıpırda biraz.
Snickers, harekete devam.
üç yıl garantili dijital uydu sistemleri. Old Master.
Beşte beş bin beş yüz elli beş. Kart Finans beşinci yılında beş bin beş yüz elli beş kişiye yüzlerce, binlerce, on binlerce ekstra para puan hediye ediyor. on beş Ocak on beş Şubat arasında Kart Finansınızla yapacağınız harcamaların her elli Y T L'lik bölümü size çekilişe katılma hakkı kazandırıyor. Ayrıca bu dönemde ekstra taksit avantajı da sizi bekliyor. beşte beş bin beş yüz elli beş Kart Finans'ta.
Sizi şaşırtacak yenilikleri hep İstikbal'den bekleyin. Unique, yeni bir konsept. İstikbal'den.
Karşı takımın amigolarıyla konuştuk, anlaştık. Stadın önünde birbirimize çiçek vereceğiz. Çocuklardan biri geldi dedi ki abi çiçeği kaybettik. E mecburen elimizdeki en manalı şeyi verdik. Ruffles'ları. Duygu dolu anlar yaşadık.
Ah, bizim soyalı makarna sosu.
Yo, o bizim soyalı makarna sosu.
En sağlıklısı, en lezzetlisi. Var mı bizim soya gibisi?
Akıllıca. Çok akıllıca. Ama daha öğreneceğin çok şey var. Aç şunu. Aç şunu. İyi bir dedektifin kahvemi nasıl içtiğimi bilmesi gerekirdi. İki tatlı kaşığı kadar koyacaksın. Tecrübe konuşuyor.
Coffee Mate Nestle uzmanlığıyla kahveniz için özel olarak üretildi.
Hmm. İyi olmuş ya.
Tamam. Sen oldun.
Coffee Mate kahve kreması. Ortamı da yumuşatır, kahveyi de.
İçime hazır ilk ve tek sıcak çikolata. Sek sıcak çikolata. İçsek, keyiflensek.
Şef.
Artık tek kullanımlık Coffee Mate de var. Yumuşak kahve tadı için bir tane.
Oldun sen. Hakikaten oldun.
Hayata her gün farklı açılardan bakan Pencere Eki'nden Ö S S ve L G S hazırlık sınavlarına en iddialı içeriğiyle Akşam İddia'dan cumartesi pazar eklerine, telemagazinden bulmacaya, çocuğunuza daha yakın olmanızı sağlayan Çocuğumuz ve Bize kadar pazartesiden pazara haftanın yedi günü akşamda herkes için bir şeyler var. Akşam dop dolu içeriğiyle yalnızca yirmi beş yedi kuruş. Üstelik haftanın her günü. Akşam.
Uf. Peki bulaşıkları kim yıkayacak?
Ben gönüllüyüm ama sadece Pril Klasik'le.
Güçlü yağ parçalayan formülüyle en inatçı yağları bile anında çözer.
Sen bir harikasın.
Pril Klasik'le.
Pril'le bulaşıklar pırıl pırıl. Henkel kalitesiyle.
Yerim seni Eti Puf.
Ah, tatil gibisi yok. Bütün gün kılınızı kıpırdatmadan yatar ve rahatlarsınız. Yakın bir arkadaş, durgun bir deniz ve Schweppes'in eşsiz ferahlığı. Hmm. Ah, şunun yaptığına bak Christopher. Ha? Hemen dönerim. Çok çirkin ama işe yaradığı da oluyor. Schweppes.
Zıpla zıpla saklan. Sürün sürün saklan.
Yerim seni Eti Puf.
Aslında çok konuşkan biri sayılmam. Ama ağzımın tadı yerine geldikten sonra dilim çözülür. Keyfim yerine gelir. Gün iyi başlar. Hem benim için hem sesimin ulaştığı herkes için. Günaydın. Keyifli
Güne Nescafe Klasiğin içimi kolay, dolu dolu kahve tadıyla başlayın, iyi başlayın.
Snickers. Harekete devam.
Şimdiden ödeyene Arçelik klimalar dört yüz otuz sekiz Y T L. Üstelik altı taksit.
Goldmaster Dijital Uydu Sistemleri. Old Master.
Bol bol fındık, dolu dolu lezzet. Yeni Milka Enjoy, lezzetine dolgun.
Ritmix. üç yıl garantili dijital uydu sistemleri. Old Master.
Bunca ders arasında bir baş başa kaldık. O ne yaptı? Başladı ısırmaya. Yeter dedim. Durmadı.
Molaları bölmeyin. Sessiz olun. Hiç kimsenin KitKat keyfini kaçırmayın. Yeni, bol çikolatalı çıtır bar KitKat. Nestle KitKat. Molana tat kat.
Ah, it's lovely.
Bellona'dan yılın değiştirme kampanyası. İster kanepe, ister koltuk, eski mobilyalarınızı Bellona yatak veya bazalar için yetmiş milyona veya yetmiş Y T L'ye, ev tekstili ürünleri için otuz milyona veya otuz Y T L'ye varan fiyatlara sayıyoruz. Yerine yepyeni Bellonalar veriyoruz. Peşin fiyatına vade farksız beş taksit veya aksese özel on taksit fırsatı da bu kampanyada. İyi değiştirmeler.
Bunları kimden mi öğrendim? Hiç. Bellona'daki bir arkadaştan.
İyi ki ona rastladım.
Eti kaymaklım hiç öyle mi yenir akıllım? Bak ben sana göstereyim. Bisküvileri şöyle ayıracaksın, kremasını şöyle yiyeceksin. İşte eti kaymaklım böyle yenir.
Eti kaymaklım ye. Nasıl istersen öyle ye.
Renklerin sınırlarını zorluyorum. Parlak, solmayan yoğun renkler. Koyu saçlarda bile etkili.
Yeni L'Oreal Preference.
Benzersiz bir teknoloji. Color Maximizer.
Saf renk konsantresiyle rengin gücünü maksimuma çıkarın. Maksimum parlak.
Maksimum dayanıklı.
Yeni L'Oreal Preference.
Gölgede kalmayın. Rengi maksimuma çıkarın. Çünkü siz buna değersiniz.
İçim puding. Her yere gelir, unutmaya gelmez.
Hayata her gün farklı açılardan bakan Pencere Eki'nden Ö S S ve L G S hazırlık sınavlarına en iddialı içeriğiyle Akşam İddia'dan cumartesi pazar eklerine, telemagazinden bulmacaya, çocuğunuza daha yakın olmanızı sağlayan Çocuğumuz ve Bize kadar pazartesiden pazara haftanın yedi günü akşamda herkes için bir şeyler var. Akşam dop dolu içeriğiyle yalnızca yirmi beş yedi kuruş. Üstelik haftanın her günü. Akşam.
Eti Gofreti'den inanılmaz bir fırsat daha. Bitter çikolatalı Eti Gofretilerin kulakçıklarını kesin, saklayın, bir gün lazım olur. Eti Gofreti. Eti'nin şimdi de bitter çikolatalı gofreti.
Ağız sağlığınız için tabii ki dişlerinizi fırçalamalısınız. Ancak bu koşullarda zor diyorsanız size pratik bir önerimiz var. Vivident Complete. Beş güçlü etkisiyle çürük ve tartar oluşumunu önlemeye, dişlerin doğal beyazlığını korumaya yardımcı olur, nefesinizi tazeler. Beş etkili Vivident Complete. Ağzınızda sağlık ve ferahlık.
İşte ayın fırsatı. Eti Gofreti aya giden herkese iyi yolculuklar diler. Eti Gofreti. Eti'nin çikolatalı gofreti.
Lipton'un yeni koleksiyonu. Vanilya, kuşburnu, ıhlamur, karamel, elma, portakal limon, form, naneli yeşil çay.
Hanım eller şimdi gerçek çikolata kaplı. Ah, anne eli değmiş gibi.
Anneciğim.
Burnunda tutuyorsun.
Hanımefendi, Vestel'de taksitlerde maksimum fırsat olduğunu duymuşsunuz değil mi?
Evet efendim, duydum. Toplamda durum nedir?
Elbette şahane.
Yok efendim, öyle değil. Rakamlarla konuşalım beyefendi.
Pekala, maksimum kart sahiplerine peşinatsız yirmi dört. Evet, tam yirmi dört taksitle. Çamaşır makinesi ayda yirmi bir nokta altı Y T L. Üstelik de toplamı sadece beş yüz on sekiz nokta yedi Y T L.
Çok güzel. Buzdolabı?
Ayda yirmi üç nokta dört, toplamı beş yüz altmış bir nokta altı Y T L.
Güzel. Televizyon?
yetmiş ekran televizyon ayda yirmi beş nokta iki, toplam?
Aa, yani sadece...
altı yüz beş nokta sekiz Y T L.
Ee, bilgisayar?
Ayda kırk beş nokta dokuz Y T L.
Ay dayanamıyorum. Yani he- hepsi çok cazip. Bravo. Yani Vestel bu işi biliyor. Kutlamak istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Beni, beni değil.
Ya, öpeceğim öpeceğim.
Be, bir hanımefendi.
Öyle böyle değil. Yani beyefendi...
Sağ olun.
Bu Vestel...
Goldmaster Dijital Uydu Sistemleri. Goldmaster.
Eti kaymaklım ye, nasıl istersen öyle ye.
Eti Kaymaklım'la programın tadına doyamayacaksınız.